Çocuklar biliyor musunuz ben size ne aldım? Sihirli içecek aldım, tamam mı? Hadi hemen getiriyorum, size gösteriyorum. Hadi bakalım. Evet, evet. Ne yapacak biliyor musunuz şimdi bunlar size? Şimdi bunu içince siz istediğiniz yere gidebileceksiniz. Işınlanacaksınız. Ee, evet içeceksiniz. Evet aynen içeceksiniz şimdi, tamam mı? Bu bitince siz ışınlanacaksınız. İstediğiniz yere gideceksiniz mesela, tamam mı? Hadi deneyelim mi çocuklar? Hadi herkes istediğini alsın ama Melek, Asel hangi renk istemişti? Pembeyi Asel istemişti. Hadi Asel bu senin. Hadi Asel bu senin de. Asel sen pembe istememiş miydin? Ha? Aa sen moru mu aldın? Ha tamam aç anneciğim, aç için de bakalım şimdi sihirle nereye gidiyorsunuz? Ben çok merak ediyorum ya, nereye gideceksiniz? Işın, nereye ışınlanacaksınız? Aa öyle değil ki, öyle değil. Şimdi burayı böyle çöz sen bunu. Evet çöz. Dur bakalım şu kağıt var ya, kağıdı yırtalım şurasını. Evet. Evet. Heh. Hadi yırt. Evet şimdi böyle bir şey çıktı içinden, tamam mı? Böyle içine, bunun içine neliymiş bu? Şeftalili. Bunun içine böyle, bunlar ne? Böyle topları atıyorsunuz, içiyorsunuz. Hayır öyle değil, öyle değil. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Yiğit, Yiğit, Yiğit bir dakika bak. Tamam Yiğit bana bak, böyle yapıyoruz. Bak şimdi. Şunu böyle ayran gibi, tamam mı? Açıyoruz yavaşça, tamam mı? İçinde heh, içeceği var. Şimdi bunu da açıyoruz. Tamam annem, sırayla yapalım da dökülmesin masaya. Şimdi dökülür. Anneciğim çok yavaş yapalım. Çok da güzel koktu. Yavaş yavaş Cesur Cesur dökülecek, Cesur dökülecek, yavaş. Yavaş. Çok tam böyle yapmasan da olur. Tamam mı? Şimdilik dur. Şimdi bunu açabilir misin anneciğim? Bunu aç, içine dök şimdi.
Anne ben açmadım içinde de.
Hı. Öyle mi?
İçtim.
Nasıl içtin? Döküldü ama annem senin gibi döküldü. Bunların kapağını açtık. Bu kimindi?
Benim.
Senin. Tamam. Şimdi hadi onu içine dök bakalım. Evet. Hadi dök bakalım. Evet. Tamam Asel. Asel'cim bir saniye, bir saniye, bir saniye anneciğim. Bir saniye sırayla. Evet. Şimdi hadi kim, kimde sıra? Bu muydu Asel seninki? Bu değil miydi? Pembesi miydi?
Benim pembe.
Pembe kardeşinde ama. Evet pembe kardeşinde. Bir o atsın. Anneciğim pembe kardeşinin de ya. Evet. Hadi bu muydu senin? Aselcim sen bunu aldın. Bak bak üstünde rengi de var. Bak bak. Hayır bak üstünde rengi var. Hadi gel bunu sen at. Bu daha güzel bak. Bak bak. Yavaş. Hah. Evet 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 evet.
Tık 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 tık. Evet topla.
Karıştıracak mı?
Evet öyle için hadi bakalım. Heh, hadi iç bakalım.
Anne ben karıştırıyorum.
Heh, hadi iç bakalım. Nasıl? Beğendiniz mi? Şimdi bakalım sizi nereye ışınlayacak bu sihirli şey, içecekler. Ha, bubble tea'ymiş. Hadi iç bakalım Asel. İç bakalım. Heh. Nasıl, beğendiniz mi?
Bütün
Nasıl? Acaba şimdi nereye gidecek bunlar ya? İstedikleri yer neresi ki? Oraya gideceklermiş.
ben parka gideceğim.
Nasıl? <laughs> Beğendin mi Asel? Ha? Asel beğendin mi? Tadı nasıl? Aa, güzel mi tadı? Ha, beğenmedin mi? <laughs> Allah Allah, sen sihirli içeceğin değişik demek ki beğenmedin.
Anne bak.
Aa, içinden toplar mı çıkıyor?
Patladı.
Evet, bubble tea onlar. Toplu çaylarmış. Evet, soğuk çaylar. Hadi bakalım. Şimdi nereye ışınlanacaksınız merak ediyorum. Nereye geldiniz siz sihirli? Aa, odanıza mı geldiniz? Acaba başka nereye gidebiliyorsunuz sihirle? Aa, siz şimdi nereye geldiniz? Yatak odasına mı sihirlendiniz? Aa, gerçekten de işe yarıyormuş. Sihirli içecekle sihirle nerelere geldiniz siz böyle ya? İnanmıyorum. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hadi siz de şimdi bir oyun oynayalım, tamam mı? Kim ister benimle oyun oynamayı? Asel ister misin?
Ben
Tamam, sen istiyor musun benimle oyun oynamayı?
Ben
Tamam, peki bu oyunun sonunda size de bir sürprizim olacak, biliyor musunuz? Ha? Sizce ne sürpriz olsun çocuklar? Ne, ne, ne sürpriz olsun? Abur cubur sürprizi mi olsun? Tamam, o zaman öyle olsun. Hadi anlaştık. Hadi şimdi ben sayıyorum. Siz de saklanıyorsunuz, tamam mı? İlk önce kimi ebelersem o kaybediyor. Öbürüsü kazanıyor. Tamam mı? Hadi bakalım. Gözlerimi kapatıyorum şimdi. Ama bu odanın içinde saklanın. Tamam mı? Olur mu? Tamam, hadi bakalım, gözlerimi kapatıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmaya nebe. Geliyorum bulmaya, geliyorum <laughs> bulmaya. Aa, çocuklar nereye gitti arkadaşlar, gördünüz mü siz? Ah, aa, aa, burada bir minnak gördüm. Ebe, ebe, ebe. Seni ebeledim ki. Ebe, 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 seni ebeledim. <laughs> Sen kazanmadın. Aa, hadi Yiğit'i bulalım mı? Beraber bulalım. Hadi Yiğit neredeymiş? Aa, Yiğit de buradaymış. Yiğit'i de Yiğit'i de buldum. <laughs> Hayır, o göstermedi. Ben kendim buldum. Seni ayağını gördüm. Hadi çık bakalım. Tamam, şimdi hadi sürprizleri vereyim size. Olur mu? Tamam, ama o, o zaman şöyle oynayalım. İlk önce seni seni gördüm ya ben Asel. O zaman sen şimdi gözlerini kapat. Hadi sen beni saklanayım da sen beni bul bakalım. Eğer beni bulursan o zaman ben sana sürpriz hediyemi vereceğim. Olur mu? Anlaştık mı? Hadi bakalım. Hadi kapat gözlerini. Hadi Yiğit sen de çık, beraber oynuyoruz. Şimdi biz şimdi beni bulun. Şimdi beni bulun. Bakın neredeyim. Hadi bakalım. Öyle değil. Gözünü nereye kapatacaksın? Gel gözünü şuraya kapat. Gel. Hadi gözünü buraya kapat. Hadi şöyle kapat gözünü. Ha, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe geliyorum. Hadi aç bakalım. Aç gözlerini. Nerede ki? Nerede ki? Aa, buldu. Ebede, ebede şuraya ebele, ebele. Ebe, ebe, ebeledim, ebeledim, <laughs> ebeledim. Şimdi oyuncak bebeği bu. Nerede oyuncak bebek? Nerede oyuncak bebek? Hayır, tüyo vermek yok. Oyuncak bebek nerede? Nerede? Nerede oyuncak bebek? Asel iyice bak bakalım nereye saklanmış. Minnacık bebiş. Oyuncak bebek bak bakalım nereye saklanmış. <gasps> Nerede? Aa, beni buldunuz. Bütün sürpriz hediyelerimi aldınız. Tamam ama şimdi ama şimdi benim size bir sürprizim var. Tamam ağlama, hemen sürprizin geliyor. Hemen geliyor, tamam mı? Şimdi geliyor.